dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Ata Yayıncılık dördüncü Ünite Maddenin Özellikleri sayfa doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi Maddenin Temel Özellikleri Etkinlik Soruları ve Cevapları dördüncü Sınıf Ata Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Maddenin Temel Özellikleri Cevapları dördüncü Sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan bir Cevabı, madde nedir? Çevrenizdeki maddeleri niteleyen özellikler nelerdir? Cevap, madde, uzayda yer kaplayan, hacmi ve kütlesi olan her şey demektir. Suda yüzme ve batma, suyu emme ve emmeme, mıknatısla çekilme maddeyi niteleyen özelliklerdir. Maddelerin ölçülebilen özellikleri nelerdir? Cevap, maddenin ölçülebilir özellikleri kütle ve hacim özellikleridir. Maddeler hangi hallerde bulunur? Maddeler nasıl hal değiştirebilir? Cevap, maddeler, katı, sıvı ve gaz şeklinde bulunur. Maddeler ısı alarak veya ısı vererek bir halden başka bir hale geçerler. Demir tozu ile kumu birbirinden ayırmak için ne yaparsınız? Cevap, demir tozu ile kumu birbirinden ayırmak için mıknatısla ayırma yöntemini kullanırız. dördüncü Sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan iki Cevabı, maddeyi niteleyen özellikler. Cemil'in yüzdürdüğü gemiler hangi maddelerden yapılmıştır? Cevap, Cemil'in yüzdürdüğü gemiler tahtadan yapılmıştır. Bu maddelerin özellikleri nelerdir? Cevap, katı ve suyu emmeyecek maddedir. dördüncü Sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan üç Cevabı, maddeleri niteleyen başka özellikler de var mıdır? Aşağıdaki şemayı inceleyerek bu özellikleri söyleyebilir miyiz? Cevap, çevremizde gördüğümüz canlı ve cansız nesnelerin tümü maddedir. Taş, su, hava, masa, ağaç vesaire çevremizde gördüğümüz bu maddeleri duyu organlarımızla algılar ve bu algılamalara dayanarak niteleme yaparız. Maddeleri nitelendirirken acı tatlı gibi birbirine zıt kelime çiftlerinden yararlanırız. bir. Acı tatlı. Ağzımıza aldığımızda bazı maddeler dilimizde tatlı bir tat bırakırken bazı maddeler de acı tat bir tat bırakır. Örneğin, şeker yediğimizde şeker tatlı gelirken, biber yediğimizde acı bir tat alırız. iki. Yumuşak sert. Çevremizdeki maddelere dokunduğumuzda bazılarının sert bazılarının ise yumuşak olduğunu fark ederiz. Örneğin, sokaktaki bir taşa dokunduğumuzda taşın sert olduğunu, taşı çizemediğimizi, üzerine herhangi bir şey yapamadığımızı görürüz. Fakat pamuğa dokunduğumuzda pamuk yumuşaktır. Onu parçalayabiliriz. üç. Saydam opak. Bazı maddeler ışığı geçirirken bazıları ışığın geçmesine izin vermez.
Örneğin, gözlük camları ışığı geçirir. Böyle maddelere saydam madde denir. Fakat tahta gibi maddelerden ışık geçmez. Böyle maddelere ise opak madde denir. dördüncü sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan dört cevabı, hangisi yüzer? Cevap: Suda batan cisimler, çelik bilye, silgi ile madeni para suda batar. Suda yüzen cisimler, tahta parçası, mantar tıpa, plastik şişe ve pinpon topu suda yüzer. Havlu üretiminde neden pamuklu kumaşların tercih edildiğini biliyor musunuz? Cevap: havluların kullanım amaçları, ıslanılan yüzü, saçı versus herhangi bir yeri kurulamaktır. Bu nedenle havlu üretiminde pamuklu kumaşlar tercih edilir ki suyu emsin. Suyu emen ve emmeyen maddeler dördüncü sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan beş cevabı, geniş bir kabın içine bir miktar su koyalım. Elimizdeki maddeleri teker teker kaba batıralım. Maddelerin suyu emip emmediğini dokunarak fark edelim. Maddeleri suyu emenler ve emmeyenler olarak sınıflandıralım. Neler oldu? Hangi maddeler suyu emdi, hangileri emmedi? Cevap: tuvalet kağıdı, pamuklu kumaştan yapılmış temizlik bezi, bulaşık süngeri ve pamuk suyu emdi. Alüminyum folyo, naylon poşet ve plastik maddeler suyu emmedi. dördüncü sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan altı cevabı, Mehmet Bey işe geç kalmıştı. Aceleyle evden çıkarken evdeki musluklardan birini açık unuttu. Eve döndüğünde gözlerine inanamadı. Evi su basmıştı. Hemen elektrik ve suyu kapattı. Mehmet Bey'in evini su bastığını duyan komşuları hemen ona yardıma koştular. Eşyaların daha fazla zarar görmemesi için komşular el ele vererek evi temizlediler. Mehmet Bey'in evinde bulunan aşağıdaki eşyaların suyu emme ve emmeme durumlarını belirleyelim. Tablodaki ilgili bölümü işaretleyelim. Cevap: yün halı, suyu emdi. Cam masa, suyu emmedi. Kadife minderler, suyu emdi. Porselen vazo, suyu emmedi. Kumaş kaplı kanepe, suyu emdi. Koltuk, suyu emdi. Plastik saksı, suyu emmedi. dördüncü sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan yedi cevabı, mıknatısla çekilebilen maddeler. Maddelerin mıknatıs tarafından çekilip çekilmemesi de maddeleri niteleyen bir diğer özelliktir. Mıknatıs, demir, nikel, çelik ve kobalt gibi maddeleri çeker. dördüncü sınıf Ata Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı maddenin temel özellikleri cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.